Değerli taksici arkadaşlarımız, bugünkü toplantımıza hoş geldiniz. Tabii böyle güzel toplantıları inşallah hep birlikte yapacağız. Sayın Vekilimizle birlikte, Sayın Oda Başkanımızla birlikte böyle toplantılara hasretiz. İyi haber almak için buradayız. İyi haberi de hep birlikte dinleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ben hazırını tanıtmak istiyorum. Arnavutköy Oda Başkanımız Sayın Engin Türkmen, İstanbul Servis Odası Başkanımız Sayın Musa Hamza Öztürk, özür diliyorum Sayın Başkanım. Başkanım bu alkış iyi oldu herhalde. <laughs> Kendisi biraz rahatsız da.
Engin Başkanım sizi de tanısınlar. Şöyle bir kalkın da Arnavutköy Oda Başkanı.
Evet. Engin Bey'e de bir alkış. Tabii bu cenahtan başlanması ki daha sonra başkanımıza, vekilimize gelip Sayın İsmail Başkanımız, Birlik Arkadaşlar kendisi başkanımız, Birleşik Taksi Şoförleri Derneği Başkanımız Sayın Memduh Çırak. Evet, tabii ev sahibi olarak Sayın Oda Başkanımız Yılmaz Yahya Uğur. Efendim bana arkadaşlar taksicinin İrfan abisi diyorlardı ama bu ünvanımız artık Metin abimiz. AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Metin Çubuk.
Evet arkadaşlar, çok sağ olun. Tabii konuşmalara geçeceğiz tabii ki sizlere bu konuda Sayın Oda Başkanlarımız ve milletvekilimiz bir sunum yapacak. Ben ilk önce gündemle alakalı olarak Arnavutköy Oda Başkanımız Sayın Engin Türkmen'e sözü veriyorum efendim. Buyurun başkanım.
Sayın Vekilim, Sayın Oda Başkanlarım, değerli Haziran, değerli taksici arkadaşlar. Ses geliyor herhalde. Şimdi bugün bir mutlu günümüz. Yıllardır bu korsan yasasını hep beraber bekliyorduk. Büyük mücadeleler oldu. Bütün arkadaşlarımız katkı verdi fakat Sayın Vekilimiz son dönemde gerçekten bu konuda çok büyük katkılar yaptı. Biz de buraya geldi, onurlandırdı. Sağ olsun, var olsun. Başkanımızı biz gıyaben tanıyoruz. Biz de Kasımpaşalı olarak fakat bir tanışma şeyimiz olmadı. Bugün de bu fırsat oldu. İnşallah bu yasa uygulaması da iyi olursa hep beraber hepimize hayırlı uğurlu olur. Ben tekrar Sayın Vekilimize burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Başbakanımıza ayrıyetten kucak dolusu sevgiler, selamlar diyorum.
Arkadaşlar Pendik Oda Başkanımız Sayın Vehbi Bayraktar Başkanımız da geldi. Başkanım hoş geldiniz. Efendim ikinci konuşmacı olarak da Hamza abimizi, Servisçiler Oda Başkanı Sayın Hamza abi mikrofonu veriyoruz. Buyurun başkanım.
Sayın Vekilim, değerli oda başkanlarım, rahatsızım, çok fazla konuşamayacağım. Yeni bir tedavi sürecinden geçtim. Hızlı bir iyileşme var. Duanıza ihtiyacım var. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Kimin neresi ağrıyorsa canı orada. Siz korsan müşterinizi duraktaki taksilere kaptırdınız. Sizin canınız orada. Biz okuldaki öğrencilerimizi yine aynı taksicilere kaptırdık. Bizim canımız da orada. Onun için biz sorunlarımızı Metin Külünk Bey'e ilettik, Sayın Başkanımıza. O bizden hızlı koşturdu. Ben 4 aydır tedavi görüyorum. Onun için ben hepiniz adına, yine servisçi esnafı adına Sayın Vekilimize yürekten teşekkür ediyorum ve esnafımızın dua ettiğini bilmesini istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Başkanımıza da buradan geçmiş olsun diyoruz bir kez daha. Sesi kısık, güzel konuşur ama <laughs> bugün sesi kısık olduğu için kısa kesim, sağ olun. Efendim Pendik Oda Başkanımız ve Başkanımız da kısa bir konuşma yapacak. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli Sayın Milletvekilim, değerli oda başkanlarım, değerli esnaf arkadaşlarım. Bu yasanın hepimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen başta Sayın Milletvekilimize, oda başkanlarımıza, yani bir laf vardır, rahmet eylesin nereden gelirse gelsin. Bu bizim yıllardan beri yarayan bir kanamızdır. Bizim bugün, inan ki ben bugün, şimdi yeni geldim, bu bizim bugün bayramımızdır. Emeği geçen herkese esnafım adına, odamın adına sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun Sayın Başkanım. Değerli arkadaşlar, şimdi de mikrofonu Birleşik Taksi Şoförleri Derneği Başkanı Sayın Memduh Çırak'a veriyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Oda Başkanlarımız, ben her zaman bir laf söylerim. Sorunlardan bahsetmek için sorumluluklardan bahsetmek gerekir. Bugün taksici esnafının, taksi şoförünün en mutlu olduğu gün diye düşünüyorum ama hepimiz üzerimize düşen sorumlulukları mutlaka yerine getirmeliyiz. Eğer bu sorumlulukları yerine getirmezsek dün çıkan korsan taksi, korsan taşımacılık yarın farklı şekillerde de çıkabilir. Üzerine 10 tane de yasa koysak yine bu sorun çözülmeyecektir. Biz mutlaka taksi şoförleri olarak, taksici esnafı olarak kendi üzerimize düşen görevi yerine getirmeliyiz diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta pazar günü derneğimizin geleneksel 3. kuruluş yıl dönümü var. Biz bu yemekte şunu ortaya koyduk. Dedik ki sağ olsun değerli milletvekilimiz Sayın Metin Külünk'ün çabalarıyla korsan yasası çıkıyor. Başbakanımızın emriyle bu korsan yasası çıkıyor. Taksiciler minyatürde Türkiye'yi tanısınlar. Kimse bu meslekte İstanbul'daki işte tarihi yerleri, önemli noktaları bilmeyen hiç kimse kalmasın. Çok küçük bir gruba belki bu yemeği vereceğiz ama orada bir şey ifade edeceğiz, bir şey söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki biz üzerimize düşen görevi yerine getirmek için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Tekrar tekrar Sayın Milletvekilimiz Metin Külünk'e, Başbakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz biliyoruz ki İstanbul İl Kongresi seçimlerinde Sayın Vekilimiz kongreye bir taksiyle gitti. O gün bizim içimizde emin olun ki çok büyük umut doğdu. Dedik ki eğer bir insan kongreye bir taksiyle gidiyorsa demek ki taksicinin sorununu çözecektir. Belki il başkanı olamadık ama milletvekili olduk, daha kuvvetli olduk ve bütün taksicilerin sorununu, en büyük sorununu elimizden geldiğince çözdük. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun.
Çok sağ olsun Sayın Başkanım. Efendim, hiyerarşik yapıyı takip edelim bundan sonra. Konuşma yapmak üzere İstanbul Taksici Odası Başkanı Sayın Yılmaz Yahyaoğlu mikrofonu.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum ama o zaman bu toplantının amacı farklı. Biz buraya vekilimize teşekkür etmeye geldik. Gerçekten esnaf... <laughs> Sayın Vekilim, çok değerli Birlik Başkan Vekilimiz, değerli Oda Başkanı arkadaşlarımız, değerli taksici abilerimiz, kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten biz bugün çok sınırlı sayıda arkadaşımızı maalesef yerimiz dar diye davet etmiştik ama şimdi ayakta kalanlar oluyor. Artık bugün de bunlara katlanacaklar. Bugün çünkü gerçekten bayram günü. Bugün korsan taksiciliğin bittiği gün. Geçtiğimiz yıl Başbakan Taksicilerle Buluşuyor isimli programda Sayın Başbakanımıza arz ettiğimiz korsanı bitirecek yasa teklifi önerimizi Allah'a hamdolsun bugün ufak tefek değişikliklerle meclisten çıktığını ve artık korsanın bittiğini görüyoruz. Bu gerçekten esnafımız adına çok önemli bir süreç. Burada emeği geçen elbette ki Sayın Vekilimize daha sonrasında teşekkür edeceğiz ama ben bu sürecin Büyük Millet Meclisi'ne taşınmasında ilk emeği geçen arkadaşlarımızın o gün Haliç Kongre Merkezi'ne dolduran arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. O gün Başbakanımıza arz ettiğimiz bu yasa teklifi önerimizi daha sonrasında tüm siyasi partilere, tüm hemen hemen ulaştığımız tüm milletvekillerine de arz ettik. Ve bu kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden oy birliğiyle geçmiştir. Burada emeği geçen, buna katkı veren tüm partilere de çok çok teşekkür ediyorum.
Ama her zaman şunu söyledik. Gerçekten korsan emek hırsızlığıdır. Gerçekten korsanlık kolay parayı peşinde koşan insanların yaptığı iştir. 2,5 milyon özel araba sahibinin içinden çıkmış uyanıklardır bunlar. Ve aslında hangi meslek grubuna ait olduğunu da sizler de gayet iyi biliyorsunuz. O spekülasyonlara da çok aldanmayın. Ama bizim daha çok taksicilerden geçen seneki kiracılarımız, geçen seneki şoförler falan olduğunda gayet iyi biliyorsunuz. Bunların sebeplerinin ne olduğunu da biz zaten o yönetime geldiğimizde de çözmüştük. Bunun tek bir nedeni vardı. Biz sigorta çalışan şoförlerimizi meslekte tutamıyorduk. Sigortasız çalıştıkları için 2 gün, 3